Burası Erdek Balata Çeşmesi. Balata Çeşmesi bölgesinde tarihin katmanları. Henüz keşfedilmemiş, araştırılmamış. Ama bir zamanlar burada çok güzel bir çeşme var idi. Bu çeşme maalesef günümüzde birçok tahribata uğratıldı. Yetkililer bunları korumak yerine tahrip ettiler ya da ettirdiler. Maalesef bir zamanların tarihi işte burada bu hale gelmiş vaziyette. Mermer yalaklar ve tarih gibi akan sular. Evet. Maalesef. İşte tarih, işte tahribat.